Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar. JavaScript derslerine devam ediyoruz. JavaScript derslerinin dokuzuncusundayız. Ee, bu dersimizde mantıksal ve, mantıksal veya ve mantıksal eşit değil, değil daha doğrusu ee, operatörlerini işleyeceğiz. Şimdi mantıksal, şuraya bir açıklama satırı yazıyorum. Mantıksal ve işaretimiz arkadaşlar bizim, şöyle yapalım. Mantıksal V'miz şu şekilde. Yani shift ile birlikte altıya basıyoruz. Mantıksal veya, şöyle yapalım. Mantıksal veya'mız veya operatörümüz şu şekilde alt G R ile birlikte alt tire işaretine basıyoruz. Backspace'in yanındaki. Bir de mantıksal eşit değil. Eşit değil. Bu da normal ünlem arkadaşlar. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Önce bunların mantığını çözmemiz gerekiyor. Mantıksal V nedir? Mantıksal veya nedir? Hangi şartlarda doğru çıkar? Hangi şartlarda yanlış çıkar? Hangi şartlarda e, bunlar gerçekleşir? Bunları öğreneceğiz. Şimdi Paint'imi açıyorum ben burada. Normal bizim matematikten gördüğümüz bu e, mantıksal ve mantıksal veya'yı bir görelim. Matematikte daha önce görmüş olanlar vardır. Şimdi bir ifadesi doğrudur, sıfır ifadesi yanlıştır ve manasında. True, false olarak düşünün. Biri true, sıfırı da false olma özelliğini düşünün. Yani iki tane şartım var. Bu birinci şartım, burası da ikinci şartım. Şimdi diyorum ki burada birinci şartım doğru ve ikinci şartım yanlış ise bize bu işlemleri gerçekleştirmez. Yanlıştır der yani. True üretmez. Ne üretir? False üretir. İkincisi arkadaşlar, birincisi doğru değil. İkincisi doğru ise bu da false üretir. Üçüncü ifade, birincisi doğru değil, false ve ikincisi de false ise yine false üretir. Yani şartlardan her ikisi doğru ise şey, her ikisi yanlış ise false üretir. Şartlardan herhangi biri, ilk şartımız yanlış, ikinci şartımız doğruysa yine false. Birinci şartımız doğru, ikinci şartımız yanlış ise yine false üretir. Ya hangi durumlarda bu doğru üretir? Birinci şartım ve ikinci şartım doğru ise doğrudur, gerçekleştirebilir. bir ve iki. Yani diyoruz ki çocuğun boyu bir yetmiş beşten yukarı ve kilosu yetmişin üstü ise atletizme alabiliriz. Değil ise alamayız. Bu ve operatörü, mantıksal ve operatörü. Şimdi bir de mantıksal veya işleyelim. Şimdi mantıksal veya'da ise şöyle bir özelliğimiz var. Kalemimizi alalım. Şimdi birinci ifade yanlış veya operatörümüz de şu şekilde. Boyutumuzu arttıralım. İkinci ifade doğru. Değil, pardon. İkinci ifade de yanlış olsun. İkinci ifademiz de yanlış. Birinci ifade doğru veya ikinci ifade doğru olduğunda doğru çıkacaktı. Burada birinci ifade yanlış, ikinci ifade de yanlış olduğu için yanlış çıktı. Şimdi burada sadece bu durumda yanlış çıkıyor. Yani false üretiyor. Diğer tüm durumlarda arkadaşlar doğru çıkıyor. Yani sıfıra bir de de bir üretiyor. bire sıfırda da bir üretiyor. Şimdi veya operatörüne baktığımızda da eğer ki şartlardan biri veya herhangi biri veya her ikisi de doğru ise ne üret? Her üç durumda da true üret. Yani bu nedir? Diyelim ki bir yarışmaya öğrenci alınacak. Kızların hepsi alınabilir. Fakat erkeklerin de yirmi dört yaşından altları alınabilir der isek o zaman veya operatörünü kullanacağız. Yani kızların hepsi olabilir veya erkeklerden yirmi dört yaşın altı olabilir manasında. Bir de değildir operatörünü görelim. Şimdi diyelim ki burada kalemimizi seçelim, boyutumuz bir veya bir ne üretiyordu arkadaşlar? Burada bir veya bir arkadaşlar bir üretiyordu. Şimdi bunun bu ifadeyi parantez içerisine alıp değilini aldığımda ise sıfır üretir. Yani doğruyu yanlış yapar, yanlışı doğru yapar. Bu değildir işareti bu işe yarar. Bir örnekte yapalım. Değildir işareti diyorum. sıfır ve bir. Şimdi sıfır ve bir normalde ne üretir? sıfır üretir. Bunun değili nedir? Başına değil koymuş. O zaman bir üretir. Sonuç ne olmuş olur? Burası da bir olmuş olur. Şimdi bununla alakalı örneklerimizi yapmaya çalışalım. Şimdi diyorum ki bir tane değişken tanımlıyorum. Var S bir virgül S iki değişkenim olsun. Bunlara S bire beş, S ikiye on ifadesini verelim. Ya da on beş ifadesini verelim. Şimdi şartımıza bakalım. Aslında burada if deyimini işlemedik ama if ile yapacağız arkadaşlar. Daha sonraki derslerde göreceğiz if deyimini. Diyorum ki if eğer şartım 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 ne? Şart diyelim buraya. If deyimini önce bir hemen tanıtayım. Şart ifadesi gerçekleştir. Eğer bu şart ifadesi doğru ise gerçekleştir. Değil ise else şu şart ifadesini gerçekleştir manasında. Şimdi şartımı yazıyorum. S bir büyük S iki ise S iki ise yani burada S bir büyük S iki dedik. Tamam. Bir ifade daha yazalım. Şuraya S üç yapalım. S üç virgül S dört yapalım. S üç ifadesini yazalım. elli. S dört ifadesini yazalım. yüz olsun. Şimdi birinci ifade S bir büyük S iki ve V operatörümü kullanıyorum. V S üç küçük S dört ise ne yaz? Şunu yaz. Şartların her ikisi de doğru. Aferin. Yazsın. Burada ise eğer değil ise bu şart sağlanmıyor ise alert'la yazdıralım bunu da. Alert diyelim. Şartlar doğru değil. Değil desin. Şimdi bakalım şartımız sağlıyor mu? Şimdi burada baktığımda S bir büyük S iki mi? Bakın ne var burada? Hayır. Yani burası sıfır üretti. sıfır V V S üç büyük S üç küçük S dört mü? Evet. sıfır ve bir ne üretiyordu? sıfır üretiyor. Yani false üretiyordu. Yani doğru değil. Doğru değil ifadesi nereydi? Buraydı. Demek ki ne çalışacak? Şartlar doğru değil diyecek. Bakalım ön izleme gerçekleştirelim.
Evet. Alert'ta yazdırdığımız için mesaj ver dediği şartlar doğru değil. Hemen şartımızı doğru yapalım. Şartımızı doğru yapalım. S bir küçük S iki. S bir küçük S iki mi? Evet bakalım. S bir küçük S iki mi? Evet. Ve S üç küçük S dört mü? Evet. Her ikisi de sağladı. Her ikisi de sağlaması ne demek? bir ve bir demek. Sadece bunda doğruyu üretiyordu V ifadesi, mantıksal V ifadesi. O zaman şartların her ikisi de her ikisi de doğrudur diyoruz. Bakalım. Evet, şartların her ikisi de doğru. Tabii ki sadece bir satır yazmayabiliriz arkadaşlar. Birden fazla satır yazabiliriz ve işlemler gerçekleştirebiliriz. Diyelim ki burası farklı ifadeler olabilir. Burada toplama, çıkarma, bölme her işlemi gerçekleştirebiliriz. Diyelim ki şu süslü parantezleri hangi aşamalarda kullanmayabiliriz? Eğer tek satır yazdıracak isek kullanmayabiliriz. Yani tek satır işlem yapacak isek kullanmayabiliriz. Ben genellikle tek satır da yapsam, birden fazla satır da yapsam bu süslü parantezleri kullanıyorum. Evet, mantıksal ifadesi buydu. Diyelim ki şurada arkadaşlar büyüktür ifadesinde ne çıkıyordu? Şartlar doğru değil diyordu. Ben bu ifadeye, ben bu ifadeye veya operatörünü koydum. Veya neydi? Şu şekilde. Şimdi S bir büyük S iki mi? Hayır. Yani sıfır. Şu ifadeye koyalım. Şöyle parantez alalım. Birinci ifade sıfır. İkinci ifade S üç küçük S dört mü? Evet. Birinci, ikinci ifadede bir. sıfır ve bir ne üretiyordu arkadaşlar? sıfır üretiyordu. sıfır. Yani false, true ne üretiyordu? False üretiyordu. Yani false. False dediği yer neresi? Else değil ise. Şartlar doğru değil. Ama burada ve operatörü yok. Ne operatörü var? Veya. O zaman herhangi birisi doğru ise ne oluyordu? Doğru üretiyordu. Yani true üretiyordu. Yani veya operatöründen herhangi birisi doğruysa true üretecek. O zaman bu ifademiz ne olacak? True üretecek. True ürettiği için de ilk satır devreye girecek. Yani ilk ifade devreye girmiş olacak. Şartların her ikisi de değil de tabii ki herhangi birisi diyelim. Her ikisi veya biri doğru diyelim. Bu da veya operatörü içinde. Evet. İkisi de doğru olmasın. Biri büyük, bu da büyük diyelim. Büyük eşit olsun ya da. İkisi de şart sağlıyor mu? Hayır. Sıfıra sıfır. O zaman ne üretecek arkadaşlar? Şartlar doğru değil üretecek. Bir de değildir ifadesini kullanalım. Şu ifadeyi siliyorum. Şimdi. Şimdi burası şartlar Ve ifadesini kullanalım. Ve ifadesini kullanalım. Ve şuraya da bir ünlem koyalım başına. Nerede ünlemimiz? Şöyle yapalım. Ve şu şekilde yapmış olalım. Şimdi bu ifadeye bakıyoruz. S bir büyük S iki mi? Hayır. Ve S üç büyük S dört mü? Hayır. Burası ne üretti? False üretti. Bunun değili nedir? True'dur. Normalde değil ifadesi olmasaydı nereye çalışacaktı? Bura çalışacaktı. Ama şimdi değildir ifadesi yanlışın değili doğrudur. Doğrunun değili yanlıştır. O zaman burası yanlış olduğu için doğru üretecek. Yani ilk satırımız devreye girmiş olacak. Bakalım, ön izleme yapalım. Kaydedelim. Evet, şartların her ikisi de veya biri doğru dedi. Yani bu satırı görmüş oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.